Dostlar hoş geldiniz. Yine Silifke'deyim. Yine Taşucu'ndayım. Ee, bu kez e, hem balık hem de şöyle ailece bir e, açılıp e, güzel bir vakit geç- geçirmek istiyoruz. E, kimin teknesiyle birlikte gidiyoruz arkadaşlar? Kaptan Emin Bey'in teknesiyle açılacağız. Şimdi e, Taşucu'na gelince arkadaşlar e, günübirlik olta turları, e, normal tekne turlarıyla e, Emin Kaptan hizmetinizde. Şimdi teknemizin e, son bakımlarını yapıyor. Birazdan açılacağız dostlar. Taşucu'na gelince de e, Taşucu sahilde, e, iskelede balık ekmek yemeden de gitmeyin arkadaşlar. Evet, kaptanımız e, marşa bastı. Hadi yolculuğa başlayalım. Taşucu Limanı'ndan çıkıyoruz kaptanımızla birlikte. Şimdi Taşucu'nun açıklarına doğru gideceğiz. Dediğim gibi e, tekne turu ihtiyacınızda, e, özel günlerinizde, evlilik tekliflerinizde e, kaptanımıza ulaşıp bu hizmetlerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Manzara mükemmel. Arkadaşlar bu coğrafyanın özellikle Silifke'den itibaren Antalya'ya doğru gerçekten bakir kalmış koyları var. E, tertemiz deniziyle, o suyun enfes maviliğiyle e, gerçekten insanı serinleten, cezbeden bir denizi ve doğası var arkadaşlar. E, özellikle de dediğim gibi e, Taşucu'ndan itibaren e, Liman Kalesi, e, İncekum, Boğsak, e, Tisan, e, Aydıncık tarafına doğru hiç ellenmemiş, bakir, e, mükemmel, tertemiz deniziyle siz deniz severleri bekliyor arkadaşlar.
Var mı bir şey? Balon var mı balon? Yok mu? İyi bakalım. Bekle. Dostlar, e, Taşucu açıklarında birazcık avlandık. E, pek balık tutamadık. Birkaç küçük balık tuttuk. Onu da saldık falan. E, şimdi şu karşıda gördüğümüz e, ada e, Tisan Adası arkadaşlar. Şu arada silüeti gözüken. Şurası da Eğribük Koyu. E, hemen şu karşıda gördüğümüz adanın arka tarafı da e, Boğsak e, Liman Kalesi. E, şimdi demin şöyle bir şey dikkatimi çekti. Adanın üst tarafında tarihi eser varmış. E, bu zamana kadar gerçi denizden e, böyle hiç yakın mesafeden geçmedik. E, gece geldik geçtik tekneyle falan ama hiç dikkatimi çekmiyordu. Hemen e, adanın burasına, e, bu karşıdaki adaya e, Tavşan Adası diyorlar. Bu adanın tepesinde de kale varmış. Muhtemelen de e, kalenin bir ismi vardır dostlar. Şimdi kaptan bizi nereye götürüyor işin açığı ben de bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. E, denizin e, berraklığı, muhteşemliği.
Süleyman Kaptan.
Evet, evet.
Abim, abim balığı yakaladı. İlk balığımız. Ne abi bunun ismi? Mercan. Kim? Ciddi mi? Ardı ardına. Ekip, ekip ardı ardına. Ay kızım benim. <laughs>
Sen düşürürsün.
Bravo, tebrik ediyoruz. Evet, bakalım. Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi motor ustası ne çekecek?
Ee?
Çekiyor.
Ha, bir poşet çıkmamış şimdi.
<laughs> Çekiyor, geliyor. Oo, işte bu. İşte bu. Tarık Kaptan'dan. Evet, Tarık Usta'dan. Abi yolla, az yolla bir yaklaştır az. İşte bu, işte bu. Oo, maşallah. Evet, süper. Tebrik ediyorum. Vallahi bravo. Vallahi bravo.
Baba bugün benim şansım yok anlaşılan.
Dur, dur. Bunun gibi ne var? yirmi katına yakalasak var ya, sulale, sulaleyi doyurur bu.
Değil mi? Bence de. O ağzındaki ne onun?
Dur bakayım.
Ben diyecektim. Aa bir şey mi yemiş o?
Yo, yememiş de.
Hı? Ha ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, gene mercan değil mi abi?
He.
Vay abi maşallah çok güzel. Yiyecek balığımız çıkıyor ha ekip. Vallahi.
Ersin, elinle, elinle çek.
<laughs> Tebrik ediyorum, süper.
Akşam, akşam rakı balık yaparsın.
<laughs> Yok şimdi atarız şeye ya, köze.
Aferin.
Evet. Arkadaşlar ekip ekip komple komple balıkçıymış maşallah.
Bu tarafa ver.
Mercanlar geliyor.
Bu tarafa ver.
Abi ben alamam.
Ya bu tarafa ver, kovanın oraya. Ver. Dur getir Murat, bana getir, ben çıkarayım.
Dur.
Anladın. Hissedersin de.
Daha çok yakaladı ya.
Helal olsun be. Vallahi var ya.
Evet.
Yem takacağız.
İşte bu, işte bu.
Aman ha. Akşam koyarım.
Eren.
Çakılı kalmasın.
Evet, bir tane daha geliyor. Bir tane, iki tane geliyor. İki tane geliyor. Onur bir yandan. Abi ismi neydi ya? Mahmut Kaptan bir yandan. Oo, işte bir mercan daha. Kocaman bir mercan daha. Maşallah var.
Şey ne kadar güzel.
İşte bu. İşte bu. Evet. O
Polis mi?
Polis balığı.
Kargur mu?
Pijama, pijamalı.
Dur bakayım bir. Aha, işte bu. İşte bu. Onur'u tebrik ediyoruz.
Hep aynı, hep aynı olmaz ki bu şekilde devam edemeyiz yani.
Bir tane e, mercan daha. Onur durmuyor. Onur durmuyor. Evet. Mahmut Kaptan'dan bir tane daha geliyor arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Benimkini yemişler kaçmışlar görüyorsunuz. Olur buna bir tane bağla.
Evet. Görüyorsunuz. Geldi. Oo, bir mercan daha. Bir mercan daha. Bugün mercan günü. Bugün mercan günü. Bravo.
Abi, dayım bir de abi besliyor.
Evet.
Başka.
Kovayı doldurmadan kalkmayacağız buradan.
<laughs> Evet.
Kaptan, kaptanımız kovayı doldurmadan git, gitmek yok diyor. Sabaha kadar buradayız o zaman. <laughs> Gerçi sabaha kalmaz. Geliyor. Evet. Maalesef bir şey yok. Maalesef bir şey yok. Bir daha deneyeceğiz. Balıkları yemlemişiz. İşte bir tane daha. İşte bir tane daha. Tebrik ediyoruz. Uzat bu tarafa doğru.
Ne diyeceğim, biz ikimiz yakalamış olmuyor muyuz?
Evet. Şampiyon gel buraya Mercan. Abi bir daha sana zahmet. Çıkarabileceğim mi?
Onur polislerden uzak dur be.
Evet.
Eren.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Baba ikimiz yakaladık. O...
Abi bu ne peki?
İki oldu Onur, iki sayarım.
Ney? Polis. Evet, bir tane polis yakalamışız. Normalde polis bizi yakalıyordu. Ha, ikinci polisimiz.
Polisiye bağladınız yani.
<laughs> İkinci polis.
Erdal abi.
Mercan mı iyi, polis mi iyi peki?
Nasıl abi havalar? Mercan iyi.
Öyle mi? Mercan daha iyiymiş. Kaliteyi düşürüyoruz yalnız ha Onur.
Ya sıkıldım artık.
Öyle mi? <laughs> Evet.
Yani maksat skor.
Evet.
Şuna bir yem takacağız.
Evet. Arkadaşlar buradaki e, balık avımızın sonuna geldik. Şimdiki e, yerimiz, bir sonraki yerimiz e, Güvercin Koyu. E, burada bayağı mercan yakaladık. Bakalım Güvercin Koyu'nda bizi e, neler bekliyor? Emin Kaptan e, bizi şimdi o tarafa doğru götürüyor dostlar. Hadi bakalım. Evet, kaptanın söylediğine göre Güvercin Koyu. E, şu karşı taraf, ben de yanlış anlamadıysam. Burada da böyle küçük bir adanın olduğunu ben de bilmiyordum. E, hemen hemen her adanın üzerine bakın burada da bir e, tarihi yapı var. Ya zamanında e, insanlar bu karşıya nasıl geçti, bu kadar taşı toprağı oraya nasıl yaptınız, nasıl uğraştınız? Vallahi diyecek bir şey yok. Helal olsun yani. Helal olsun. Ama e, manzara gerçekten mükemmel arkadaşlar. Ha bu arada e, hemen şunu belirteyim. E, bu gidecek olduğumuz koya e, kara ulaşımı yok. Sadece tekneyle gidiliyor. Gerçekten de e, şu an uzaktan güzel gözüküyor. Yani kaptan bizi getirdiğine göre burada bir şeyler var dostlar. Hadi bakalım. Dostlar, çapamızı atıyoruz. Güvercin koyunun gerçekten mükemmel bir büyüsü, mükemmel bir e, denizi var. Elhamdülillah. Renk, berraklık, doğa. Çok şükür.
Zıplayabilir bak. Geniş al. İyi.
Aha.
Evet, evet.
Gördün mü? Yükselmedi ama.
Yükselmedi bu sefer.
Dayım da işini biliyor. Kesersin orada.
Hop. Çıktı mı lan? İyi kaçtı lan.
Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı ha.
Görüyor o. İyi. Of yakaladı be.
Ha, kaptı.
Yazık ya.
Ve Taha için beklenen an geldi. Hadi şampiyon. İşte bu.
Denklemeye gidiyor çakma.
İşte bu. Nasıl şampiyon? He?
Gözlük alacağım.
Serin gibi değil mi? Evet.
Murat seni gel de kremin üstüne.
Gel şurayı açayım mı?
İndir aşağı, aşağı indir. Ben de ön taraftan atlayacağım.
Dostlar, Emin Kaptan'ın ee, öğle menüsü bugün e, tavuk ızgara. Aynı zamanda da e, isteğe göre balık, köfte, ne isterseniz yiyebilirsiniz dostlar.
Yemek yiyeceğiz. Yiyin. Bak bir daha denize girdirmem.
Enfes. Yeterli. Dostlar, e, yüzdük. Bayağı bir zaman geçirdik. Saat e, beş oldu. Yaklaşık dokuz gibi, on gibi falan e, çıkmıştık. E, Kaptan Emin Bey'e de teşekkür ediyoruz. Şimdi e, bu koy bayağı bir rağbet gören bir koy. E, Tisan'dan gelen e, tur tekneleri e, burada e, şöyle bir saat zaman geçirip e, insanlar denize giriyor. Ondan sonra da e, Eğribük koyundan Taşucu'na geri dönüyorlar arkadaşlar. Sabah dokuzda çıkan e, tekneler. Şimdi biz de e, Taşucu'na doğru yol alıyoruz dostlar. Evet. E, dönüşte de buralarda, bu koylarda yavaş yavaş turlaya turlaya gidiyoruz. Gerçekten inanılmaz güzellikte yerler dostlar. Bakın çoban yıldızı da ee, buraya zincirlemiş.
Arkadaşlar saat e, altı buçuk yediye doğru geldi. Artık e, güneş iyice yattı. Taşucu Limanı'na doğru geliyoruz. E, bizden önce de tur tekneleri Taşucu Limanı'na yanaşmış. E, güzel vakit geçirdik. E, harikaydı. Eğer siz de bu turlardan faydalanmak isterseniz e, Emin Usta'ma müracaat edebilirsiniz dostlar. Evet, e, Kaptan Emin Bey Yatçılığa teşekkür ediyoruz. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Balığımızı tuttuk, denize girdik, eğlendik. E, abi teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Yani günübirlik olta turları için arkadaşlar, özel turlarınız için Emin Kaptan'a müracaat edebilirsiniz. Zaten telefonları videonun başından sonuna kadar gösterdim. E, Mahmut Ustam, Usta'ma da teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. E, görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.